Merhaba, ben İlkim Yüksel, bir akademisyenim. Milletleri kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden mahrum bir millet henüz bir millet adını alma yeteneğini kazanamamıştır, demiş Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Daha yaşam yolumuzun başında ilk yaşam kılavuzumuz onlar. Kimi zaman anne, kimi zaman baba olup bizi bağrına basan hep onlar, öğretmenlerimiz. Doğruyu, yanlışı bize gösteren, okumayı, kalem tutmayı, yazmayı, kitapları, sorgulamayı, yardımlaşmayı, doğa ve hayvan sevgisini, büyüğe saygıyı, küçüğe sevgiyi, Türk olma bilincini, vatan ve bayrak sevgisini öğrettiler. Ümit oldular. Deneme cesaretimiz oldular. An geldi sarılıp elimizden tuttular. Bugünümüze, yarınımıza ve ufkumuza model oldular. Kimi zaman şehit, kimi zaman gazi ama hep Cumhuriyetimizin temeli oldular. Zafere giden parolayı hiçbir ordunun azim ve cesaretin karşısında duramayacağını, asla pes etmemeyi, kaderin, tarihin nasıl değiştirileceğini, zamanın ilerisinde aydınlanma ve bilimin ışığında baş öğretmenimiz Atatürk'ten öğrendik. Işığıyla gece gündüz yanarak bizleri aydınlatıp yol gösteren, başta baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk ve izini takip eden tüm öğretmenlerimizin 24 Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun.